Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Şimdi bugün bir konumuz var. Ankaralı Kandemir'in isteği üzerine Muğla, Ortaca, Köyceğiz, Dalaman içinde ve çevresindeki yaşam maliyetleri, kiralar, ondan sonra işte ulaşım vesaire gibi konuları işlemeye çalışacağız. İlk önce bu video ile birlikte kanala yeni gelecek aboneler için kendimden biraz bahsedeyim. Ben sınırsız evrende var olmaya çalışan bir yaşam formuyum. Yaklaşık dört yıl önce, yani iki bin on dokuzun sonlarına doğru e, şahsıma ait olan organizasyon şirketini kapatıp arınma yolculuğu adını verdiğim bir yolculuğa çıktım. Motorum, rahmetli kurt köpeğim Umay, birkaç e, kamp malzemelerimle birlikte Bursa'dan Muğla'ya doğru yola çıktım. Bir süre dağlarda yaşadım. Kendi kabiliyetlerimi geliştirmeye çalıştım. Ondan sonra biraz işte zihnimi arındırmaya çalıştım. Daha sonrasında işte vesileler ürünü işte Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı bir köye de yeni bir arkadaş çevresi oluşturup bir süredir yerleşik hayata geçtim ve köy hayatı yaşıyorum. Tarım, hayvancılık öğreniyorum. Bunun haricinde şu son dönemde havalimanında satış temsilcisi olarak çalışıyorum. Hem kurumsal hem köy hayatını birlikte yürütüp böyle bir yaşam sergiliyorum. Kısacası bu. Zaten daha detaylı bilgi almak isterseniz altı yüzden fazla kanalda video var. Yaşamın her dönemini farklı evrelerde anlatmaya çalıştım. Şimdi konumuza gelelim. İlk önce köyde yaşam ve maliyetleri hakkında bilgiler vermeye çalışayım. Öncelikle bu son zamanda yaşadığımız köyümüz. Bu da rahmetli Umay kızımın kızı Abay. Beraber yaşıyoruz. Onunla da bir de nişanlım Dolunay var. Burası evimizin ön bahçesi. Bir de arka bahçe ekim alanımız var. Ondan sonra fide maliyetlerinden bahsedelim mesela. Şimdi bunları ben kendim tohumdan ektim. Deneme yapıyorum ama genellikle tohumdan ekip büyütmede çok başarılı olamıyorum. Bu sene bakalım tekrar denedim. Şimdilik iyi gidiyor gibiler. Hemen böyle fide maliyetlerinden bahsedeyim. Bu sene mesela iki bin yirmi üç Nisan ayında biber fideleri iki ila üç buçuk lira arasında değişiyor. Domates fideleri aşılı aşısız olmasına göre üç ila beş lira arasında değişiyor. Ondan sonra bu tarz maliyetler var. Bu arada arka ekim alanına da geçip bakalım. Şimdi burası bizim ekim alanımız. Gördüğünüz gibi işte salatalıklar, çilekler, acı biberler, domatesler, patlıcan, domates, tekrar biber olarak böyle dağılıyor.
Yani köyde yaşıyorsanız burada kendiniz ekip biçebiliyorsanız daha iyi. Çünkü pazar fiyatlarının şehirlerden farkı yok. Yani domates arasında arkasında olmasına rağmen mesela pazar yeri <laughs> şehirde ne kadara satılıyorsa güncel fiyatla burada da o fiyatlar. O yüzden hani yeme içme yaşam maliyetleri olarak uygun değil bu bölgeler. Yani kendiniz yetiştirirseniz hem böyle toprağa temas etmek insana huzur verir. Hem de bu işte yetişme süresini, evresini, her aşaması sizin elinizden geçen bir ürünün yemenin manası apayrı olur. Bu arada bu sene böyle bir deneme yaptım. Malşama yaptım, poşet gerdim. Ama gördüğünüz gibi aylık otları bu poşeti de delip çıkıyorlar. <laughs> Neyse. Yani diğer ot türlerini biraz engellese, işte verimi arttırsa. Çünkü malşamanın bir özelliği de topraktaki nemi ve sıcaklığı dengede tutuyor. O yüzden bu sene daha çok verim alırız diye düşünüyorum. Yan tarafta da önceki bölümde anlattığım yeni ekim yerlerini hazırladım. Ondan sonra hadi geçelim biraz da tavuk maliyetlerinden bahsedelim. Sonra da işte yavaş yavaş kiralara doğru gelelim. Şimdi tavuk beslemede bir yem maliyeti var. Ben mesela kıştan yeni çıktığımız için az bir yem kaldı. İşte arpa, buğday, darı kırması böyle karışık bir çuval alıyorum. yirmi beş kiloluk çuval iki yüz elli lira. on iki adet tavuğumuz var. Bir tane de horozumuz var. Yani günde şu kapla üç kap falan yem yediriyorum. Bir çuval yaklaşık on beş günde bitiyor. on beş yirmi günde. Ve işte mesela kış dönemlerinde bazı durumlarda tüy değişiminde falan kızlarımız yumurta yapmıyorlar. Yani üç ay yumurta yapmadığı dönemler oldu. Sadece <laughs> yumurta verimi için tavuk bakmak çok mantıklı değil ama e, doğal yetiştiriyorsunuz. Ne yediğinizi biliyorsunuz. O bakımdan avantajlı. Bir de bahçede dolaştıkları zaman işte börtü, böcek, kene, pire, fare, yılan gibi canlıları da temizliyor tavuklar. O yüzden avantajlı. Kızlar dışarı çıkmak yok şimdi. Ortalıkta fideler var. Onları yersiniz. Bakalım mesela şu an saat üçü çeyrek geçiyor. Ah, minüt saate geliyor. İki tane yumurta yapmışlar mesela. Size hemen bir su doldurmam lazım devirmişsiniz. Videoya devam edeceğiz birazdan. Evet, kızlar susamış. Bu arada yumurta verimi on iki tavukta sekiz dokuza kadar çıkıyor mesela. Yani Son bir aydır günde yani yedinin altına çok inmediler. Bu ara havalar soğudu biraz. Ondan sonra yumurta verimi de haliyle hemen düştü. Bu da aklınızda bulunsun. Burası da bizim diğer evimiz dostlar. on beş dönüm bir limon bahçesi içerisinde tek katlı müstakile. Burada da abayın babası var. Hadi onunla da hemen tanıştırayım. Yunus geliyor. İşe gideceğim. Bu da Cesur. Cesur, seni akşam çıkartacağım tuvalete oğlum, tamam mı? Şimdi mesela hemen karşımızda şöyle yeni taşınan komşularımız var. İki tane tek katlı müstakil ev var. Arkada bir dönüm kadar e, ekim alanı var. Hazır yapılı büyükbaş küçükbaş için hayvan ahırı var. E, geçen yıl hatta burada Serhat abiyle falan video çekmiştik. beş bin liraydı iki evin işte bütün alanın kirası. Tabi bu sene <laughs> bu rakamlar ikiye üçe katlayabildi. Tam tersine. Ondan sonra hala uygun yerlerde bulabilmek mümkün ama hani bu uzaktan sadece sahibinden bakarak olmuyor. Yani mesela beklentiniz çok fazla yüksek. Burası gibi mesela tam bir köy evi. Bahçeli. E tamam. Boş yer çok az. Olanlar da çok kısa sürede gidiyor. Mesela şu an az önce gösterdim. Yani ilk videoyu açtığım evi. Ben işte bu karşıda ikinci gösterdiğim evde otururken ilana düştü. beşinci dakikasında aradım. onuncu dakikasında eve gittim. Ve ben eve bakarken beş altı kişi daha aramıştı. E ben yakında olduğum için hemen tak dedim. Tamam, burasını biz tutuyoruz dedim. Şu şartlara göre iyi bir kirayla anlaştım. Hatta anlaşma yaparken bir sonraki yani indirim istedim. Ee, indirim yerine hani bir sonraki sene zam yapmayız gibi bir teklif alınca ben hemen kabul ettim. Bu sene mesela kiramıza zam yapmadı ev sahibimiz. Sağ olsun, iyidir. Biz de elimizden geldiğince kendi yerimiz gibi e, bakıp sahipleniyoruz. Zaten videoları izleyenler biliyor. Neyse şöyle yürüyelim. Ondan sonra ama mesela Erkan arkadaşımızın ev sahibi yüzde iki yüz zam yapmaya çalıştı. Hoş, onlar da ortayı buldu. Çünkü onlar da kendi evi gibi sahipleniyor, güzel bakıyor. Kiralarını aksatmıyorlar. Haliyle hani dışarıdan şimdi ben size ne fiyat versem gerçekte bunlar değişebiliyor. O yüzden bu sene yani yine bin beş yüze de yer bulabilirsiniz. Çok çok zor olmakla birlikte. on beş bine de yani bu makas o kadar açık ya artık her şeyde. Diyorum ya, biber fidesinde bile iki liraya da biber fidesi var. Benim aldıklarım mesela. Gayet de güzel, sağlıklı duruyorlar. Bakalım verimleri nasıl olacak. üç buçuk dört liraya da var. Anlatabiliyor muyum? O yüzden hep kiradan bahsedemem ama hani geçmiş tecrübelerime dayanarak anlatabilirim. Mesela şu sağ taraftaki Ev şimdi şöyle çok da göstermeyeyim. Bunu da iki buçuk yıl önce bir takipçimize, ona da buradan selam olsun, tutmuştuk beş yüz elli liraya. Ondan sonra tek katlı. Arkasında ev sahibi bahçe alanı da vermişti. Böyle bir arık falan da geçiyor. Hani manzarası, rayası güzel. Ondan sonra o sevgili takipçimiz e, işine daha yakın olması için daha merkezi bir yere taşındı. Ha, burada mesela böyle de bir sorun var dostlar. Eğer ek bir geliriniz yok, harici işler yapmak istiyorsanız ondan sonra iş imkanları evet burada çok fazla. Ama genellikle sezonluk. Yani tarım işçiliği de sezonluk. İşte otel işleri de sezonluk. Yani gerçi iki sezonu birleştirince bir yıl çıkıyor. Ama mesela tam Sarıgerme'ye çok yakın burası. Zaten burası da Sarıgerme Ortaca yolu olarak geçiyor. Ondan sonra e, lokasyon olarak aslında e, kendi aracınız varsa gezmek için çok ideal. Yani Dalaman'la Ortaca'nın tam ortası burası. Ama benim gibi mesela Dalaman Havalimanı'nda <laughs> çalışıyorsanız servis Ortaca ve Dalaman'dan geçiyor. İki tarafa da yedi kilometre mesafe var. Akşam sekize kadar minibüsler e, geçiyor. sekizden sonra mesela minibüs yok. Minibüs ücretleri de işte ben Güzelyurt Akıncı arasında bir yerde oturuyorum. Yeni zam geldi. Kartla basarsanız on sekiz yetmiş beş, nakit verirseniz yirmi bir lira. Şehir merkezine gidince oralardan da nerelere ulaşım sağlanıyor onlardan da bahsederim. Genel olarak şöyle işte bir çevreyi göstereyim. Bunlar yol üstündeki genellikle evler ama bunun arka tarafında da işte büyük bahçeler ve müstakil evler var. Bu arada minibüs de neredeyse gelir birazdan. O zamana kadar şöyle yürüyelim. Etrafı ben size göstermeye devam edeyim. Sizlere biraz konumdan da bahsedeyim dostlar. Tabii şu arabalar <laughs> geçmeyi durdurursa. Neyse. Dediğim gibi Ortaca ilçesi adından da anlaşılacağı üzere tam ortada <laughs> olan anlamına geliyor ki öyle. Ee, bir taraf işte Dalyan, Köyceğiz, Marmaris, Bodrum. Diğer taraf işte Fethiye, Göcek vesairenin tam ortasında, her yeri neredeyse eşit mesafede. Yaşadığımız köyden çevredeki güzelliklere ulaşım nasıl, onlardan bahsedeyim. En ön, en ünlüsü mesela Sarıgerme plajı var. Ufak da bir çarşısı var. E, turistik bir yer. Dünyanın en ünlü plajlarından biri. otuz kilometre yakın bir kumsal şeridi var. Buradan mesela işte benim bineceğim minibüs de Sarıgerme minibüsü olarak geçiyor. Ortaca'dan kalkıp Sarıgerme'ye gidiyor. Bu hat üzerinden binip Sarıgerme minibüse ulaşabiliyorsunuz. Onun haricinde hemen yine on on beş dakika mesafede Aşı Koyu var. Çok güzel resiflerin ve mercan kayalıkların olduğu turkuaz renginde harika bir koydur. Ancak oraya toplu ulaşım yok. Aracınızla gitmeniz lazım. Yolu azıcık bozuktur ve telefon çekmez. Ama görülmesi gereken harika yerlerden bir tanesidir. Ondan sonra Yine e, Dalyan var yakında, on beş yirmi dakika mesafede. İztuzu plajı. Ondan sonra Kargıcak koyu. İşte Kille koyu diğer Fethiye Göcek tarafına doğru. Sarsala koyu. Bunlara aracınızla ulaşmanız gereken. Yani Dalyan'a minibüsle ulaşırsınız buradan. Ortaca'ya gider, Ortaca'dan Dalyan'a geçerek toplu taşımayla ulaşabilirsiniz. Ama diğer bahsettiğim yerlere aracınız olması şart. Ee, yer olarak da hep böyle genellikle düzlük burası. Ova olduğu için çok fazla hani bazı koylar haricinde iniş çıkış yok. Hani şehir merkezlerine ulaşırken bisiklet, elektrikli bisiklet, motosiklet, scooter tarzı şeyler rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ya da benim gibi yürüyebilirsiniz yürümeyi seviyorsanız. Geçen gece işte video çektim. Dalaman'dan buraya işte yedi nokta bir kilometre, bir saat yirmi dakikada yürüdüm. Bu gece de işte bu yolun e, bitiminden Ortaca tarafından girip bir yürüyüş denemesi yapacağım. Onu da başka videoda yine bir arınma gecesi başlığı altında sohbet muhabbet ederken anlatırım. Bu arada bu kanalda neler bulabilirsiniz onlardan bahsedeyim ki <laughs> şaşırmayın. Ee, bireysel olarak tarihe, mitoloji, arkeoloji, astronomi, işte bilim, teknoloji gibi ilgi alanlarım var. Bunun haricinde yeni şeyler keşfedip yeni bilgiler öğrenmeyi, yeni insanlarla tanışmayı severim. Bu bağlamda birçok şey deniyorum. İşte iki üç yıldır tarım hayvancılık öğreniyorum. Hem başkasının yanında deniyorum hem kendim deney deniyorum. Bu dönemde işte zaten eski mesleğimde olan satış pazarlama işini yapıyorum ama aynı zamanda baristalık öğreniyorum. E, dış hatlarda çalıştığım için e, yabancı dil pratiği yapma şansım oluyor. Vesaire. Dediğim gibi sürekli kendini geliştirmeyi seven, bu bağlamda sürekli yeni şeyler deneyen bir yaşam formuyum. Yani bu kanalda her an karşınıza her şey çıkabilir. Kamp hayatı da var bu kanalda, karavan hayatı da var, motorla yolculuklar da var, köy hayatı da var, şehir hayatı da var, tarihi yerler de var, her şey var. O yüzden yarın öteki gün ne çıkar bilmiyorum. Bu videoyla geldiyseniz buraya devamı ne zaman gelir belli değil. Mesela şu an Güzel Yurt'tan çıktım, Akıncı'ya geçiyorum. Daha sonrasında işte Dikme Köyü var ve daha sonrasında Ortaca şehir merkezine bağlanıyor. Çok güzel böyle. Yolun sağında solunda çiçekler, böcekler var. Baharda çok güzel, efsane kokular oluyor. Minibüs geldi bu arada. Ben minibüse biniyorum. Şimdi ise Ortaca merkeze geldik dostlar. Burası Ortaca'nın ana caddesi. Böyle <laughs> bisikletine <laughs> pet sıkıştırmış gençler var. <laughs> Eskiden çocukken biz de yapardık. Ama çok ses yapıyorum evladım. Şöyle gidelim biraz sağa doğru. Şuradan ileriden sola döndüğünüzde otogara giriyor. Zaten e, şehirler arası otobüsler de buradan geçiyor. Bu cadde üzerinde işte bankalar, kafeler, böyle işte restoranlar falan var. Ondan sonra hemen o sol tarafın ilerisinde pazar yeri var. Cuma günleri Ortaca'da kuruluyor. Perşembe günleri Dalaman'da kuruluyor. Köyceğiz cumartesi miydi, pazartesi miydi tam emin değilim, bilen dostlarımız yoruma yazarsa sevinirim. İşte okullar var. Bizim köyde de mesela okul var. O geçtiğimiz Akıncı köyünde de ilkokul var. Ee, Şok Market, işte A yüz bir gibi marketler de yeni dönemde açılmaya başladı. Bizim köy o bakımdan iyi yani. Yürüme mesafesinde lastikçi de bulabiliyorsunuz. Ondan sonra berber de bulabiliyorsunuz. Ee, çarşamba günleri pazar da kuruluyor. İşte şok market de var, tekel bayileri de var. Okul da var falan filan. O yüzden ee, şu dönemde daha rahat. Geçen senelerde daha zordu yani, en ufak bir ihtiyaçta Ortaca'ya ya da Dalaman'a gitmemiz gerekiyordu. Sonra velhasıl kelam. Şimdi ev kiraları hakkında da işte Ortaca'da ya bin beş yüz iki bin liraya da ev bulabilirsiniz merkezde. beş bin on bin liraya da bulabilirsiniz. Bizim köylerde de aynı şekilde. Yani hiç ummadığınız yerden daha uyguna da bir yer denk gelebilir. Bu biraz da sizin nasibinizle, nasibinizle alakalı bir şey. Nasibi de oluşturmak için hani uzaktan bakmak yerine mümkünse bir karavan alabiliyorsanız alıp gelmek, ilk önce bir gezmek, etrafı tanımak, araştırmayı bizzat kendinizin yapması. Almak mümkün değilse kiralayabiliyorsanız bir hafta on gün, on beş gün, yani bana kalırsa bir aylık bir karavan turu planlayın bu tarafa yerleşmeyi düşünüyorsanız şayet. Ondan sonra e, lokasyonlarınızı belirleyin. Girin. Hem gezin, dolaşın, etrafı görün. Hem de işte araştırmalarınızı yapın. Köylerde nasıl araştırma yapılır? Bir, muhtarlar. İki, muhtarlardan da daha önemlisi aslında bakkallar ya da tekel bayileri. Burada çok <laughs> bol miktarda tekel bayisi var. İçmeyi severler. Onu da dipnot olarak e, belirteyim. O tekel, köylerdeki tekel bayilerine, bakkallara vesaire işte sorarak ev araştırması yapabilirsiniz. Kahvelerde de hani e, kıraathane zaten eski adı istihbarat merkezi olan, geçen savaşlarda o amaçla kurulan kıraathaneler şu an işte ev araştırmasında da size birçok katkı sağlayabilir. Velhasıl kelam durumlar böyle. Bakalım devam ederiz. Bu yolu da gösterip videoyu kapatalım. Bu yol bu taraf Göcek Fethiye'ye gidiyor. Dalaman'a gidiyor aynı zamanda. O tarafta Ortaca, Köyceğiz, Dalyan, Marmaris, Bodrum o tarafa doğru gidiyor.
Bu taraflara taşınmak isteyenler varsa çevrelerine hiç kulak asmasınlar. İlla yok öyle böyle diye bir sürü fikir üreten, akıl vermeye çalışan olacaktır. Siz niyet ettiyseniz biraz planlama yapın. Dediğim gibi bir karavanla öncesinde gelip bir süre çevreye dolaşıp kendiniz bizzat araştırma yaparsanız daha verimli olur. Uzaktan bu işler zor. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.